Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri, "Bize bağlanan ne kadar genç varsa Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a bağlanacaktır" diyor.
O müjdeyi alıyorum ki vaktin sahibinin zuhuru yakındır, askeri hazır olmaktadır. Bunun askeri hepsi böyle baştan sona genç. Bize gelen ne kadar gençler varsa inanıp bize bağlanan kimseler varsa hepsi ona Mehdi'ye kavuşacaktır biiznillah. Mehdi Aleyhisselam'ın önünde, ardında, sağında, solunda giderler.
Ehlel
İstanbul'a yetişinceye kadar 17 fırka birleşip gidecektir İstanbul'a inecek. İşte bu bizimle olan gençlerin hepsini ben oraya takdim ediyorum. Bir tanesini bırakmaksızın hepsini onlar tanıyor.
Amin. İnşallah.
Buraya gelen gençler, bizimle olan gençler, vaktin sahibinin hepsi hizmetinde olacak. Binaenaleyh önümüzde çok kimsenin aklına, hayaline, rüyasına gelmeyen şerefli günler yaklaşıyor. Yetişebilene aşk olsun. Kendini tutabilene aşk olsun.